Ay çok heyecanlı. Tamam. <laughs> Herkese merhaba. Bugün yanımda Ali Deniz ve Sena var. <laughs> Ali Deniz ve Sena benim en iyi arkadaşlarım.
Aynen.
<laughs> Diyormuşum. Bugün onlara sorular soracağım benimle ilgili ve bugün onları yarıştıracağım. Bakalım hangisi beni daha iyi tanıyor ve cezalı bir oyun. Gördüğünüz gibi limonlarımız var. Ali Deniz, ne düşünüyorsun?
Yani bu challenge'a hazırım.
Sence kim kazanacak?
Ama tabii bir kadın arkadaşımızın kadın arkadaşıyla yarışmak oldukça zor olsa gerek.
Evet.
Yani tamamen bana düzenlenmiş bir komplo gibi.
<laughs> Göreceğiz bakalım.
Ali Deniz ne zor yollardan geçti, ne zor challenge'lardan geçti. Burada kazanacağıma inanmıyorum ama yine de buradayım.
Ben de inanmıyorum.
Evet, o zaman başlayalım arkadaşlar.
Bence de. Tarçın marşını sürseydik.
Evet, önce basit bir soruyla başlamak istiyorum. Hangi takımlıyım abi?
Galatasaray.
Bunu biliyoruz. Çok basit bir soru. Değil misin?
Arkadaşlar ben Fenerbahçeliyim. Ve zevkle <laughs> bıyığını.
Galatasaray değil misin sen?
Hayır abi,
Ne
Ben onları
Fenerbahçeliyim.
zamandan beri ya?
kopya.
Doğduğumdan beri falan.
Ah. Hoş değil.
Yazıklar olsun bu arada. Evet arkadaşlar, sıradaki sorumuz. Ben en çok random mu kullanırım, ha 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 mı yazarım yoksa emoji mi kullanırım? Gülmek için tabii.
Ama ben ha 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 diyorum.
Ben kesinlikle random diyorum.
Belki de onunla çok fazla randomlaşıyor.
Yüksek ses.
Hatta genelde S ile başlayan random atarsın sen.
Sıcıdık diye, evet.
Falan diye. Ve cevabının arkasındayım.
Ben de arkasındayım. Bakalım ne olacak.
Bir şey söyleyeceğim. Ha ha ha.
İşte bu.
Ben kabul etmiyorum.
Dostum.
Kanka gerçekten ha ha ha.
Mesajlarımı gösterebilirim Güleine'nin.
Ben de gösterebilirim.
Göster.
2 hours later.
Genel olarak ha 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 kullanmama rağmen Ali Deniz'e en çok random atmış.
Bana random. Yazıp araştırırsan
O yüzden ucundan yalayacak sadece. Evet. Aşağıdakilerden hangisi benim küçükken celebrity crush'ımdı?
bu daha makul bir soru.
<laughs> Justin Bieber, Harry Styles, Zayn Malik.
Evet. Zengin diyorum ben.
Ben de Zayn'im. Bence Justin'den ne istedin diyorum ama Zayn Malik diyorum.
Arkadaşlar elinize yavaşça limonları alıyorsunuz.
Abi Harry mi ya?
Evet.
Ya
Bağışıklık kazandım.
Ya ağzıma çekirdekleri geliyor, mide bulandırıcı.
Çekirdeği yeme zaten.
İçimizde büyür falan yok.
İzlenir. Gerçekten bağışıklık kazandım.
Şunu soruyorum. İçtik, içtik, içtik birlikte sarhoş olduk. Hangisi daha çok sarhoş Güleynurluk bir şey?
Güzel bir soru. Evet.
Hadi bakalım.
İlk şıkkımız avuçlar dolusu kusup sonra pişmanlıktan bir köşeye sinmek ve gecenin kalanında sessiz sessiz oturmak ayılana kadar. İkincisi eski sevgiliyi aramak, flört aramak, kavga ettiği arkadaşını aramak gibi böyle eski defterleri açıp onlardan konuşmak gibi işte telefonla aramak, mesaj atmak bilmem ne. <laughs> Üçüncüsü bir sevgi pıtırcığı olup herkese seni çok seviyorum biliyor musun? İşte canım arkadaşım bilmem ne deyip aşırı yüksek kahkahalar atmak ve çok mutlu olmak.
Aynı anda cevap verin.
1, 2, 3, 3.
2, 3, C.
Hayır.
Abi ama of ya. Ya yemeniz lazım limonu.
Senin yemen lazım şu an.
Bence de seni yemen lazım. Biz biliyorsak.
İkiniz de güya en yakın arkadaşım, en iyi arkadaşımsınız. Annemin adı ne?
Oha, bilmiyorum ha.
İkinize de daha önce söylemiştim. Yani illaki söyledim.
Söylemiştim ben hatırlamıyorum. Şık versen.
Annem sizi tanıyor be. Pü, Allah belanızı vermesin. Yiyin bakalım. Annemin adını bilmeyenleri şöyle alalım.
Neydi?
Ne annemin?
Ya hatta bunun muhabbetini bile yaptık. Değişik bir isim diye. Annemin ismi Hanım.
Ay doğru.
Hanımım.
Tamam.
Hanım abla falan.
Tamam. Hanım hanım demiştim hatta ben. Doğru. Böyle kötü
Hadi yiyin bakalım limonlu.
Hanım eli kurabiye falan.
videoya dislike yağdıracağım. <laughs>
Şey Sena yüzünden falan bir daha beni çekmiyor.
Kapıdan annesi dislike'ladı şu an.
<laughs> Annem şey diyormuş, bir daha onlarla görüşmüyorsun. <laughs>
Ne biçim arkadaşlar bunlar?
Akşam yemeğime limon sıkmıyorum. Bu kesinleşti.
Lahmacuna bir daha limon sıkarsam adam değil.
Şimdi elime birdenbire bir yerden bir şey oldu, ne bileyim.
Para mı geldi?
Aynen, para geldi, 5000 TL. 5000 TL'lik bir meblağa ulaştım bir şekilde. Bu parayı nasıl kullanırım? İki tane şık var. İlki, eğitim için kenara ayırırım. İkincisi de seyahat yaparım, seyahate çıkarım.
Seyahate çıkarsın.
B.
Ben de düşünüyorum, evet, yüksek lisans için.
Abi tamam, kesin doğru ya, doğru, Allah kahretsin doğru.
Net İspanya'ya falan gider yani 5K'ya.
Aynen.
Net giderim.
Aklıma o geldi.
<laughs> 5000 TL olduğu için haklısınız. Meblağ küçük olduğu için. Daha büyük bir şey olsa tabii ki de eğitime ayırırdım. İki şık veriyorum. İkisi de çok sevdiğim yemekler ama bir tanesini diğerinden bir tık daha çok seviyorum. Mantı mı, içli köfte mi?
Ben mantı diyorum ya.
Ben içli köfte diyorum.
Vegan Adana kebap falan.
Bak beni yakınlaştırıyor şu an. Kesinlikle ben yanlış bildim.
Evet. Mantıyı seçerim.
Abi kaldırmayın.
Ya şimdi üstüme kusacak, ben ondan korkuyorum yani.
Ben evet. Ben hastaneye kaldırmaktan korkuyorum. Reflü.
Ay.
Yanıyor, yanıyor, yanıyor.
Şey düşünsene, hastaneye gidiyorsun. Nasıl oldu?
Limon yedik.
<laughs> Arkadaşım videosu için limon yerken gazi oldum.
Video çekiyorduk.
Moralim bozuk olduğunda, kötü bir şey yaşadığımda ilk ne yapmayı tercih ederim? Biraz kendimle kalıp kendimi dinlemeyi mi? Yoksa arkadaşlarımla konuşup modumu yüksek tutmaya çalışıp neşeli kalmaya çalışmak mı?
Ben abi dedim. Her insan kendi içinde yaşar bence önce. Sonra arkadaşlarıyla oynuyor.
Sena, sen ne diyorsun?
Ben de atlıyorum. İlk önce biraz yalnız kalıp kendini dinlemeyi tercih edeceğini düşünüyorum. Sonra bununla böyle başa çıkabileceksen ya da atlattıktan sonra arkadaşlarınla modunu yükseltmeyi tercih edebilirsin. Ama
Abi doğru. <laughs> Sena değil de bunu Ali Deniz'in bilmesine şaşırdım açıkçası.
aynen ben de.
Ali Deniz, beni şaşırtıyorsun. Her ne kadar Galatasaraylı zannetsen de beni.
Ben...
Benim doğum günüm ne zaman?
Tamam, aynı anda mı söyleyeceğiz?
Evet.
Of, hatırlamıyorum abi.
Oo, ben biliyorum.
Bir dakika dur.
Bence sana yazalım bunu.
Eylül'deydi sanki.
Bence sana yazalım bence bunu. Aynı anda söylemek istemiyorum.
Ya da Ekim'de miydi? Kanka hatırlamıyorum ya.
Bence bunu
Evet, bence yazın. Ali Deniz kazanacağını biliyor ya. Diyor ki bence yazalım abi, söylemeyelim falan.
Evet.
Dur. Şu an
doğum günü hafızasında
2,5 yıllık arkadaşlığımızın 3'e giriyoruz. 3 yıllık arkadaşlığımızın bittiği andır.
sonu.
Önce Ali Deniz'den bir cevabı alalım.
28 Eylül.
Evet Sena, yazıklar olsun.
İğrenç ya. Bari greyfurt falan yeseydik. Tatlanabilir.
Mandalina yeseydik istiyorsan.
Greyfurt derken, evet istersen çilek falan da böyle bir meyve
Böyle
Hayır, greyfurt şey.
tabağı hazırlayalım. Winx Club biliyor musun Ali Deniz?
yani Stella falan mı, onları mı diyorsun?
Kanka bunu da konuşmuştuk seninle ama yine hatırlamıyorum cevap.
Ama ben o kadarını bilmiyorum.
Ya nasıl? Demek ki Sena beni dinlerken iyi dinlemiyor arkadaşlar.
Hakim ol. Arkadaş orada Winx Club konuşur ki.
Korona zamanında öyle oluyormuş.
Hayır. Yani bu kabul edilebilir bir olay değil ya.
One Direction'dan konuştuk. Justin Bieber'dan.
Hangi Ninja Turtles'ın falan diye mi konuşuyorsunuz abi?
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bazı soruları bilememeleriyle bazı arkadaşlar beni çok şaşırtsa ve üzse ve kalbimi kırsa da falan.
Sürpriz doğum günü partisi yapacaktım ama o cevabını vererek
Doğum gününü bilmiyor işte. Ama doğum gününü bilmiyor işte.
Yapma.
geri alıyorum.
O kadar sürpriz. Çünkü yanlış tarihte yapacak büyük ihtimalle.
Ekim'de giriyormuşum sınıfa.
Hani çünkü tahmin edebileceği bir tarih değil. Hani öylesine bir tarihte
Bence limonları midelerine iyi götürdüler.
Evet.
refli oldum. Olmasam bile
Benim için refle oldular. Bence en önemlisi bu arkadaşlık demek, fedakarlık demek.
başlık bu olabilir.
O zaman videoyu beğendiyseniz like butonuna basmayı unutmayın ve lütfen kanalıma abone olun.
Şuralarda bir yerde.
Çünkü neden olmayasınız?
Şuralarda bir yerde.
Aynen.
<laughs> Ve yorumlarda hangisinin daha iyi arkadaşım olduğunu düşünüyorsanız bence yazın.
Aa evet. Bence de.
Evet, bunu yazın arkadaşlar. Sizce hangisi daha iyi ve hangisi daha yakın arkadaşım? Bunu yorumlarda görmek istiyorum.
Kesinlikle kadın.
Bence de.
O zaman
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Sağlıcakla kalın. İstiklal Marşı'yla kapatacağız biraz zaten.
bir sonraki videoda daha iyi arkadaşlarımla falan. Doğum günümü bilen insanlarla.
Doğum günümü bilen.
Kapanışı siz yapın.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Gerçekten bu rekabet için oldukça memnunum.
Tebrik ediyorum.
Hoşçakalın.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Hepimiz kardeşiz bu kadar. <laughs>